Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere Ethereum ETF'leri onaylandı ve bununla birlikte borsalarda buna yönelik etkinlikler başlattılar. Bunlardan bir tanesi de Gate.io borsası Ethereum Ekosistemi Kripto Takım Savaşı isimli bir etkinlik başlattılar. 25.000 dolarlık bir ödül havuzu var arkadaşlar. Burada Pepe takımı ve Pendle takımı var. Pepe takımında Pepe, ENS, ENA, STRK, Ondo, EthereumFi, LDO gibi projeler varken Pendle takımında Pendle, Link, Uniswap, Floki, Arbitrum, Optimism ve Maker gibi projeler var. Bu takımlardan birisini seçerek işlem yapmaya başlıyorsunuz ve oluşturduğunuz hacme bağlı olarak burada ödüllerin sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. 20.000 dolarlık bir pay sahibi olacak kazanan takım ve bununla birlikte yeni gelen kullanıcılara özel ve farklı ödüller de aynı şekilde etkinliğe bağlı olarak dağıtılacak. Detaylı bilgiler için açıklamadaki linkten Gate.io borsasına ulaşabilir ve çok daha farklı ayrıcalıklardan da pay sahibi olabilirsiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle genel piyasalar hakkında konuşacağız. Meme coin'lerdeki son durumları inceleyeceğiz. Neden bir çekilme yaşandı? Bunlara dair yine yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Bitcoin'den başlayacak olursak Bitcoin'de son 24 saat içerisinde %1.27'lik bir düşüş görüyoruz. 67.465 dolar seviyelerinden şu anda Bitcoin işlem görüyor. Şöyle grafiğine hemen hızlı bir şekilde bakacak olursak Bitcoin'de bir düşüş yakalandığını görüyoruz. Özellikle burada 70.000 seviyesi üzerinde çok fazla kalıcılık sağlanamadı ne yazık ki ve ardından burada bir düşüş gördük. 67.450 dolar seviyelerine kadar bir çekilme yaşandı ve geçtiğimiz saat itibariyle 67.700'lere kadar iğne atsa da tekrardan bir çekilme yaşadığını görüyoruz. Genel piyasadaki duruma bakacak olursak CoinEx borsasında listelenmiş 1038 adet kripto paranın 442 tanesinin fiyatının düşmüş olduğunu görüyoruz. 589 tanesinin de fiyatı artmış durumda. 7 tanesi sabit kalmış durumda. Onun dışında market cap'e baktığımızda da %0.52'lik bir düşüş yaşandığını görüyoruz. Şöyle son olarak meme coin'lerdeki genel duruma da bakalım ve ardından grafiklerimize geçelim. Dogecoin %0.80'lik artış yakalamış. Shiba %4.63. Pepe bir düzeltme içerisine girdi. %8.57'lik bir çekilme var. Wifcoin %3.47. Floki yine aynı şekilde bir ufak düzeltme içerisine girdi ama geçtiğimiz 1-2 gün içerisinde gerçekten güzel kazançlar sağladı. Bonk yine aynı şekilde bir düşüş içerisinde %10.88. Yine Bonk'un da geçtiğimiz günlerde güzel performanslar sergilediğini gördük. Bomb %6.08, Notcoin %3.93 artış yakalamış. Brett yine aynı şekilde güzel yükseliş yakalayanlardan bir tanesi bugün itibariyle %23 artış yakalamış. Şöyle biraz daha aşağılara iniyoruz. Geçtiğimiz günlerde bahsetmiş olduğumuz bazı projelerin güzel ivmeler yakaladığını belirtebiliriz.
Onlardan bir tanesi Meme Coin, tıpkı Dogwifhat gibi burada Meme Coin de aynı şekilde güzel bir ivme yakalamış durumda. Biraz daha aşağılara iniyoruz. Kedi coinleri geçtiğimiz 1-2 gün içerisinde güzel hareketler sergiledi. Yine Maneki geçtiğimiz 1-2 gün içerisinde bunun da aynı şekilde güzel performanslar sergilediğini gördük ve bu şekilde devam ediyor. Yine Wojak geçtiğimiz 2-3 gün içerisinde çok güzel kazançlar, %40 %30 seviyelerinde artışlar yakalamıştı. Bugün itibariyle onun da bir ufak çekilme içerisine girmiş olduğunu görüyoruz. Tabii Bitcoin'deki bugünkü düşüş büyük oranda etkili oldu. Şöyle görebileceğiniz üzere 70.700'lerden Bitcoin 67.000'lere düştü. Şöyle bakacak olursak %4.67'lik bir düşüş. Elbette dominans şu anda düşük seviyelerde ama buna rağmen elbette altcoin'lerin de etkilendiğini görüyoruz. Dominans demişken dominansa da hemen hızlı bir şekilde bakalım. Dominansta biliyorsunuz ilk olarak %55 seviyesi kırıldı. Ardından %54.75'ten bir destek bulmuştu ama ardından bu noktaların da kırılmasıyla altcoin'lerde çok daha rahat hareketler görmüştük ve özellikle geçtiğimiz günlerde 28 Mayıs itibariyle mesela biraz daha dominansın çekilmesiyle birlikte meme coin'ler başta olmak üzere pek çok altcoin'de sert yükselişler görmüştük. Bu dominansın %53.14 belki işte %50 seviyelerine çekilmesiyle birlikte altcoin'lerin hareketliliğinin daha da artabileceğini açıkçası düşünüyorum. Şimdi meme coin'lerimize geçecek olursak şöyle ilk olarak Floki'den başlayalım. Floki'deki son durumu inceleyelim. Günlük bazda bir sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Günlüğe baktığımız zaman ortalama olarak destek noktamızdan, direnç noktamızdan geri dönmüş gibi gözüküyor. Ortalama olarak 3.029.468 bölgesi önemli bir direnç şeklinde karşılaşmış ve aşağı doğru bir düşüş geldiğini görüyoruz. 3.027.890 bölgesinin de kırılmasıyla aşağı doğru çekilme devam etmiş. Burada bizim için önemli destek noktası 3.024.940 bölgesi arkadaşlar. Bu nokta bizler için kritik. Buraların aşağısında 3.023.450 bölgesi yine bir diğer önemli destek noktamız. Şöyle saatliğe tekrardan geçelim. Görüyorsunuz zaten şu anda direnç bölgesi olarak 3.027.890 bölgesini konuşabiliriz. Bu bölgelerin üzerinde 3.029.379 ve buraların üzerinde 3.030.700 bölgesi önemli bir ara direnç noktası olur. Buraların üzerinde de 3.037.500'ler ve 3.045.640 bölgeleri Floki için önemli hedef noktaları olabileceğini açıkçası düşünüyorum. Pepe'den devam edelim. Pepe'nin yine belli bir aralıkta devam ettiğini görüyoruz. 4.017.400 bölgesinden hemen hemen yakın seviyelerinde en azından bir çekilme gelmiş durumda. Bu noktalar önemli bir direnç noktasıydı. Buraların yakınından 4.017.270'lerden bir dirençle karşılaştı ve aşağıya doğru çekilmenin geldiğini görüyoruz. Burada önemli destek noktası 4.014 580 bölgesi. Bu noktaların korunması gerekiyor. Aksi takdirde bir sonraki önemli destek noktamız 4.012 680 bölgesi. Tabi burada şu noktalarda 4.013 730 bölgesi de ara destek noktası oluşturabilir ama güçlü destek noktası olarak 4.012 680 bölgesi konuşulabilir diye düşünüyorum. Buraların da aşağısında 4.0 11 620 ve 4.0 1850 bölgesi sırasıyla önemli destek noktaları olabilir diye düşünüyorum. Pepe için yukarı noktada bizleri bekleyebilecek önemli hedef noktaları az önce bahsetmiş olduğumuz 4.0 17 40 seviyesi önemli bir hedef noktası ve buraların üzerinde 4.020 bölgesi yine sonraki önemli hedef noktası ve daha yukarıda 4.0 24 570 seviyeleri önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Shiba'dan devam edelim. Shiba'da güzel bir performans görmüştük. Özellikle geçtiğimiz sabah saatlerinde güzel hareketlilik vardı ama ne yazık ki şu anda tekrardan bir çekilme içerisine girmiş durumda. Bitcoin'e tekrardan paralel hareketlerine başlamış gibi gözüküyor. 4.027 bölgesi bizler için kritik bir direnç noktasıydı biliyorsunuz. Daha öncesinde pek çok kez denemesine rağmen kırılamayan noktalardan bir tanesiydi ki ilk denemede zaten kıramamış. Ardından ikinci, üçüncü denemede burayı kırarak yukarı doğru hareketini gerçekleştirmiş. Burada Shiba için ilk önemli hedef noktası 4.029.900 bölgesi olabilir diye düşünüyorum. Daha yukarıda 4.032 850, 4.035 500 ve 4.039 15 bölgesi yine önemli hedef noktaları olabilir. 4.027 önemli bir destek noktası. Daha aşağıda 4.024 600, 4.024 bölgeleri önemli bir destek noktası oluşturabilir ve daha aşağıda 4.022 600 bölgesi önemli bir destek noktası. WIF'e bakalım. WIF'te 3.94 dolar bölgesi önemli bir hedef noktası. Daha yukarıda 4.2, 4.87 dolar bölgeleri sırasıyla önemli hedef noktaları. Destek noktamız 3.58 dolar önemli bir destek. Daha aşağıda 3.4 ve 2.8 dolar bölgeleri WIF için önemli destek noktaları ve Bonk'a geçelim. Bonk'ta da yine ne yazık ki sert bir düşüş yaşandığını görüyoruz. Şöyle bakacak olursak tepeden itibaren %15 seviyelerine bir geri çekilme yaşanmış durumda. Özellikle burada 4.040 seviyesinin kırılmasıyla düşüşün daha da keskinleşmiş olduğunu görüyoruz. Burada bir kere destek olarak çalışmış, bir iki kere destek olarak çalışmış ama ardından yukarı doğru hareket devam etse de sonrasında Bitcoin ile birlikte Bonk'un da çekilme yaşadığını görüyoruz. 4.03673 bölgesi önemli bir destek noktası. Buraların aşağısında 4.034 ve 4.02944 bölgesi sırasıyla önemli destek noktaları olabilir diye düşünüyorum. Yukarı noktada Bonk için önemli hedef noktası 4.048 ve daha yukarıda 4.055 ve 4.060 bölgelere önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum. Dogecoin'den devam edelim. Dogecoin'de de yine ufak da olsa bir çekilme yaşanmış durumda ama burada yükselen trend şu an itibariyle biraz daha devam ediyor gibi gözüküyor. En azından baktığımızda aşağıya doğru iğneler atılsa da yükseliş ivmesi devam etmiş durumda. Burada özellikle 50 ve 100 saatlik hareketli ortalama seviyeleri 0.16.600 bölgesine gelmiş durumda. Bu noktaların üzerinde kapanışlar yapmamız gerekiyor daha yukarıları hedefleyebilmemiz için. Daha yukarı bölgede bizleri bekleyebilecek önemli hedef noktaları 0.17.500, 0.18.200 ve 0.20.280 bölgeleri yine önemli hedef noktaları olabilir diye düşünüyorum.
Destek noktası yükselen trend bölgesi destek noktası olarak düşünülebilir ve burada 0.16380 bölgesi önemli bir destek noktası oluşturabilir diye düşünüyorum. Daha aşağıda 0.16330, 0.15950 ve 0.15 bölgeleri sırasıyla önemli destek noktaları olabilir diye düşünüyorum. Genel çapta baktığımızda Bitcoin'de bir ufak çekilme yaşanmış durumda. 70.000 bölgesi üzerinde kalıcılık sağlanamadığı gibi ne yazık ki bir satış baskısıyla karşı karşıya kalındı ve piyasada da yine güzel yükseliş yakalayan coinlerin teker teker bir düzeltme içerisine girmiş olduğunu görüyoruz. İlerleyen süreçte dominansın daha da çekilmesiyle birlikte özellikle Ethereum ETF'lerinin de burada işleme başlamasıyla birlikte ben piyasada özellikle altcoin bazlı hareketliliğin tekrardan güzel bir şekilde başlayabileceğini düşünüyorum. Biliyorsunuz Bitcoin ETF'lerine olan ilgilere bağlı olarak Bitcoin fiyatında da hareketlilik yaşanabiliyor. Bunun bir benzerinin Ethereum ETF'lerinin başlamasıyla birlikte, işlem görmeye başlamasıyla birlikte Ethereum'da da ve bununla birlikte elbette altcoin'lerde de yaşanmasını bekliyorum. Bakalım ilerleyen süreçte neler olacak yine hep birlikte göreceğiz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir ve yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.